Bir önceki dersimizde grup rezervasyonu yapabilmek için gerekli olan acenta tanımlama işlemini ve acenta ile yapılan kontratları sisteme nasıl işleyeceğimizi görmüştük. Bu dersimizde acenta aracılığıyla gelen grup rezervasyonlarının sisteme girişi ile ilgili uygulamalar yapacağız. İlk olarak grup kavramını bir açıklayalım. Grup, aynı rezervasyondan yararlanan acenta ve otel işletmeleri tarafından bir bütün olarak kabul edilen en az on bir kişiden oluşan misafir topluluğunu ifade eder. Grup rezervasyonunu yapmadan önce acenta ve acenta kontrat girişlerinin nasıl yapıldığını bir kere daha hatırlamak için yeni bir acenta oluşturarak uygulamaya başlayalım. Bunun için kontrat yönetimi menüsüne giriyoruz. Burada acentalar alt menüsünü açıyoruz. Yeni bir acenta eklemek için ekle butonuna basıyoruz. Yapacağımız toplu rezervasyon Rus konuklarımız için olacak. Bu nedenle acentamızın adı Acente Mos olsun. Tam ismi de Acente Moskova olsun. Fiyat kodu bilgilerini birazdan gireceğiz. Acenta. Şimdi burada varsayılan ayarlar adında bir bölüm var. Bu bölümü eğer önceden tanımlarsak tüm rezervasyonlarda ön tanımlı olarak bu bölüm geliyor. Bu acentadan varsayılan olarak gelen konukların tümünün Rus olduğunu, bu acenta için standart oda ayıracağız. Fiyat tipi non-refundable olsun. Acenta krediye kaldırılacak. Varsayılan döviz tipi, bunu dolar yapalım. Bu acentadan gelen konuklar dolarla ödeme yapsınlar. Pansiyon tipi, bu acenta oda kahvaltı geliyor. Onun dışında geri kalanına gerek yok. Şimdi kaydediyorum. Şimdi fiyat kodu bilgisini girelim. Fiyat kodu bilgisini girmek için buradaki artıya basıyorum. Yeni bir fiyat kodu oluşturacağım. Bunun adı Rusya pazarı olsun. Rusya pazarına özel fiyat kodumuz. Burada en önemli noktalardan bir tanesi sizin de gördüğünüz gibi yıldızlı alan döviz birimi. Mutlaka bir döviz birimi seçmemiz gerekiyor.
Bunu seçtik. Ee, onun dışında bebeklerin iki yaşından küçük, çocukların küçük çocukların altı yaşından ve büyük çocukların on iki yaşından küçük olma şartları da varsayılan olarak geliyor. Bunlara dokunmuyorum. Burada bir diğer önemli alan hangi fiyatları kullanacak? Otelin günlük fiyatları mı, kontrat günlük fiyatları mı yoksa kontrat mı? Ben yeni bir tane kontrat yaratacağım bunun için. Bu nedenle kontrat fiyatları burada kalıyor. Şimdi fiyat kodu detayı kısmına geliyorum. Burada yeni bir fiyat kodu detayı ekleyeceğim. Bunun için artı butonuna basıyorum. Buna bir kod veriyorum. Kış diye bir kod verdim. Fiyat tipi geri ödemesiz, non-refundable. Pansiyon tipi oda kahvaltı, oda tipi standart seçeceğim. Uyruk olarak Rus pazarına hitap ediyordu bu acenta. Onu seçiyorum. Kontrat başlangıç tarihi bir Ocak seçiyorum. Kontrat bitiş tarihi olarak otuz bir Mart'ı seçtim. Yine bu kontrata bağlı olarak satışlar ayın sekizinde başlasın. Bitişi de otuz bir Mart olarak seçiyorum. Bu işlemleri de bitirdikten sonra burada tekrar kayıt butonuna basıyorum. Ve kaydederek çıkıyorum. Bu fiyat kodu Rusya pazarı fiyat koduna ait kontrat bilgileri burada aşağıda yer aldı. Bu kontrat aktif kontrat olarak kullanılacak. Bunu da seçiyorum ve bu pencereyi de kaydettim. Acentamla ilgili fiyat kodu işlemlerini de bitirdim. Satış yetkilisi olarak da herhangi bir isim girebilirim. Bunun dışında geri kalan bilgileri boş bırakıyorum ve kaydediyorum. Evet, Acenta Moskova Rusya pazarı olarak fiyat koduyla karşımıza geldi. Şimdi bununla ilgili bir rezervasyon işlemi yapacağız. Burada size tekrar hatırlatmak istediğim bir konu var. O da acentaların bir tane fiyat kodu olur ve bu fiyat kodu altında da kontratları bulunur. Bir acentanın bir tane fiyat kodu olabilir ancak bu fiyat kodu altında birden fazla kontrat bilgisi olabilir. Kontratları programda oluşturmak için bir başka kolay yol da kontrat sihirbazını kullanmak. Gelin isterseniz yine aynı acenta için kontrat sihirbazı kullanarak bir de yaz dönemi için fiyat oluşturalım. Kontrat sihirbazından hızlıca yeni bir kontrat oluşturabiliyoruz. Öncelikle bizim Rusya pazarımız için olan rate kodumuzu seçelim.
Daha sonra oda tipimizi seçiyoruz. Oda tipimiz standart, pansiyon tipimiz oda kahvaltı ve buna bir isim verelim. Kodu da yaz fiyatları olsun. Başlangıç tarihini Nisan'ın biri seçelim. Diğer kontratımız otuz bir Mart'ta bitiyordu. Bitiş tarihi olarak da otuz Eylül'ü seçelim. Fiyat tipimiz geri iadesiz. Single fiyatımız doksan dolar, double fiyatımız yüz yirmi, triple yüz altmış iki, yüz altmış beş yapalım. dört kişilik oda fiyatımız da iki yüz dolar olsun. Ve bunu kaydediyorum. Şimdi kontrat detaylarına geldiğimde yaz fiyatlarını kontrat detaylarında görebiliyorum. Acentalar kısmına geldiğimde Acenta Moskova'yı açtığımda Rus pazarı fiyatları içinde gördüğünüz gibi ikinci kontratı da görüyorum. Ancak burada herhangi bir şekilde başlangıç bitiş tarihi olmadığı için bu kontrat şu anda aktif değil. Aktif, aktif olması için başlangıç ve bitiş tarihlerini de girmem gerekiyor. Şimdi onları da girelim. Bu kontrat bir Nisan'la otuz Eylül arasında geçerli. Bunu da kaydediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bir acenta altında bir fiyat kodu ve o fiyat kodunun altında birden fazla fiyat kodu detayı yani kontrat yer alabiliyor. Bir grup rezervasyonu için acentayı girdikten, fiyat kodunu oluşturduktan ve kontratları fiyat koduna ekledikten sonra şimdi grup rezervasyonunu girmeye başlayabiliriz. Bunun için pencerelerimi kapattım ve rezervasyon kısmına geliyorum. Sizin de bildiğiniz gibi rezervasyonları girmek için rezervasyon listesi altında ekle butonuna tıklayarak rezervasyonları girebiliyorduk. Ancak bu rezervasyon kartı münferit rezervasyonlar için hazırlandığından grup rezervasyonlarını girmek için bu kartı doğrudan kullanamıyoruz. Bunun nedeni grup rezervasyonu içinde örneğin üç single, beş double, üç triple gibi bir rezervasyon geldiğinde bunların her birini tek bir kart üzerine işleyebileceğimiz bir yer yok.
Ya da pansiyon tipleri birbirinden farklı rezervasyonlar bir arada geldiğinde bunları da münferit rezervasyon kartı üzerinde işleyemiyoruz. Bu nedenle program içinde grup rezervasyonları için ayrı bir bölüm eklenmiş. Bu bölümün eklenmesinin bir diğer nedeni de grup rezervasyonlarını forecast'tan baktığımızda farklı renkte münferit rezervasyonlardan ayrı olarak görebilmemizi sağlaması. Grup rezervasyonu sekmesine tıklıyorum ve grup rezervasyonu eklemek için ekle butonuna tıklıyorum. Grup rezervasyon kartında bilmemiz gereken önemli şeylerden bir tanesi, programda her bir grup rezervasyonu bir proje olarak düşünülmekte ve bu projeye ait detayları bizden istemekte. Grup adı, proje I D, acenta gibi bilgileri doğrudan giriyoruz. Şimdi ben size Acenta Moskova'dan gelen rezervasyon talebini göstereceğim. Acenta Moskova'dan gelen rezervasyon talebine göre grubun adı birinci grup, proje I D R sıfır sıfır bir, giriş tarihi on beş Ocak iki bin yirmi bir, çıkış tarihi yirmi Ocak iki bin yirmi bir, bizden dört single, üç double ve bir triple talep ediliyor. Toplamda on üç pax yani on üç kişi konaklayacak. Konukların uyruğu Rus, pansiyon tipi oda kahvaltı ve oda tipi standart. Bununla birlikte bize konukların isim listesini de göndermişler. Elimizdeki bu bilgilere göre şimdi gelin grup rezervasyonunu girelim. İlk olarak grubuma bir isim veriyorum. Grup bir olsun. Acentamı seçiyorum. Acenta Moskova. Konukların giriş tarihi ayın on beşi. Çıkış tarihi ayın yirmisi. Pansiyon tipleri, oda kahvaltı, fiyat tipleri, geri ödemesiz. Döviz tipi dolar. Fiyat kodunu seçiyorum. Rusya pazarı. Satıldı. Ve şimdi bunu kaydediyorum. Şimdi odaları tek tek kaydetmeye başlıyorum. Oda tipini giriyorum. Standart. Bir double'ı şu an kaydediyorum. Burada ödeme tipini seçeceğim. Krediye kaldır. Uyruğu seçiyorum. Rusya.
Ve fiyatlandır kısmına geliyorum. Fiyatlandır diyorum. Oda fiyatımızı yetmiş dolardan fiyatlandırdı. Bunu kaydediyorum. Bakın ön folyoya geldiğimde bu oda için ne kadar ücret ödeneceği dolar bazında ve T L bazında gözüküyor. Şimdi ilk double'ın misafir bilgilerine de girelim. Misafirler bölümüne geliyorum. Ünvan Mister, adı Maxim, soyadı Petrov ve kaydediyorum. Bu işlemi de kaydediyorum ve çıkıyorum. Gördüğünüz gibi ilk double'ı grup rezervasyonu içine girdik. Tüm double'lar için aynı işlemi tekrar tekrar uygulayacağız. Dimitri Vasilov. Bu konuyu da kaydedip fiyatlandır kısmına geliyorum. Fiyatlandır diyorum. yetmiş dolar olarak bu double'ı da fiyatlandırdı. Konuk gelmeden önce çıkışta ne kadar ücret ödeneceğini görebildiğimiz ön folyoya girip baktığımda folyo bilgilerini de görüyorum. Bu işlemi de kaydettim. Gruptaki ikinci double'ımızı da kaydettim. Şimdi üçüncü double kaydediyorum. Mark Petrovic. Diğer bilgilerini kontrol ediyorum. Geceleme burada bir olarak gözüküyor ama kaydettiğimiz zaman diğer taraftan geceleme sayısını alıyor. Standart. Uyruğunu seçiyorum. Rusya. Ödeme tipini seçiyorum. Krediye kaldır. Fiyatlandır kısmına geliyorum. Fiyatlandır diyorum. Konuğun oda fiyatını fiyatlandırdı. Burada bir hata yaptık. İki kere üst üste kaydetti. Bir tanesi hatalı. Hatalı olanı oda fiyatından hemen ayırabiliyorum. Ve bu satırı sileceğim. Bana neden soruyor? Hatalı giriş diyorum.
Tamam diyorum ve fazla olanı sildim. üç double'ımızı girdik. Aynı işlemi single'larımız için de uyguluyoruz. Kişi sayısı burada bir bu sefer. Konuk adı Sofya Novikov, kaydettim. Fiyatlandır kısmına geliyorum. Fiyatlandır diyorum. Evet, girmem gereken bilgiler olduğunu hatırlattı bana. Uyruğu Rusya, oda tipi, standart oda tipi ve burada ödeme şeklini seçmem gerekiyordu. Fiyatlandır kısmına gelerek tekrar fiyatlandıra tıklıyorum. Tek kişilik oda fiyatımız elli dolardı. Single'ımızı elli dolar olarak fiyatlandırdı. Kaydediyorum. Ve single'ın girişini de yapmış oluyorum. Şimdi diğer single'lara da girelim. Burada bir hata yaptık. Hatamız şu. Odada iki kişi konaklıyor olarak gösterdik. Bu bir single oda olduğu için bir yapıyoruz ve fiyatı tekrar hesaplatıyoruz. Kişi sayısını da değiştirince fiyat otomatik olarak kendini güncelledi. Kaydediyorum ve çıkıyorum. Bu şekilde single'ların hepsini kaydettikten sonra rezervasyonumuzu tamamen kaydetmek için de kaydet tuşuna tıklıyoruz. Grup bir acenta rezervasyonumuz burada gözüküyor. Bunu Forecast'ta görmek istersek doluluk tuşuna tıklıyoruz. Ayın on beşinden ayın on dokuzuna kadar mavi olarak gözükenler grup rezervasyonlarımız. Burada dolu odaların mavi renkte olduğu gözüküyor. Grup rezervasyonlarımız da burada kayıtlı.